Ama siz bu kadar soruna rağmen, sıkıntıya rağmen hala alternatif olamıyorsanız, kendinizi millete hissettiremiyorsanız, anlatamıyorsanız, onlara temas edemiyorsanız, duygularına tercüman olamıyorsanız, ikna edemiyorsanız ben ne diyeyim size ya? Demek ki siz sadece kendinizi düşünüyorsunuz. İnsanın deli olmaması işten değil.
Seçimlerde çık karşımıza, birikimlerimizi, vizyonlarımızı, programlarımızı, projelerimizi, heyecanlarımızı yarıştıralım. Bırakalım kararı millet versin.
Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili en önemli eleştirim vitrin ve vizyondur. Kazanabilme hususundaki kanaatimce gördüğüm iktidarın en çok istediği rakip. Öyle. Gözüken o.
Bunu ilan edemiyorsan da korkma. AK Parti'nin ülkemizde yirmi yılda sağladığı huzur, adalet, hak, hukuk, özgürlük iklimi her bir vatandaşımız gibi senin de en büyük güvencendir.
Çünkü insanlar şunu soruyor. Diyor ki ya bu kadar olumsuzluğa rağmen hala Sayın Erdoğan'ın kazanabileceği konuşuluyorsa o zaman demek ki sen alternatif çıkıp insanlara heyecan veremiyorsun, anlatamıyorsun, ikna edemiyorsun. Öyle bazı hatalar yapıyorsunuz ki bu hatalarla kardeşim toplumu rahatsız ediyorsun. Bunu görüyoruz. Tabanı dinlemezsen kardeşim, bak bu kadar iktisadi soruna rağmen Sayın Erdoğan tekrar seçilir.
Buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na açık bir çağrı yapmak istiyorum. Madem kendine bu kadar güveniyorsun, madem siyaset tarzının doğruluğundan bu kadar eminsin, madem ülkenin ve milletin geleceğinde sorumluluk almak istiyorsan, öyleyse hodri meydan.
Tabanda hakikaten sorunlar ve kaygılar farklı. Ee, AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın rakip olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun istediği aşikar. Şebnem e, Korur Fincancı üzerindeki tartışmada senin milletvekilin kalkıp da bu iş araştırılsın diye meclise gidemez kardeşim. Bunu yapamazsın. Bu hata. Ne yapıyorsun sen? Sayın Kılıçdaroğlu'nun son hamleleri maalesef bir kısım e, arkadaşlarca desteklense de Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ziyaretlerinin en azından yansımaları iyi olmadı. Ondan sonra kalkıp Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyim efendim, onun siyasi çizgisine ayrılmıyorum. Bu da yetmezse diyorsun ki efendim çok seslilik ne yapayım? Olmaz. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Ama bir dönem Londra'nın tefecileri deyip de ardından ben kötü parayı kovup iyi para arıyorum dediğinizde ve zamansız yersiz Amerika Birleşik Devletleri ziyaretini yetmiş dört yaşına gelmiş bir insan olarak ben burada bilimi tekniği arıyorum efendim diyerek dört günlük ziyarete bu kılıfı bulduğunuzda isabetli değil. Yani taban tabanın sesini dinlemek durumunda. Yani bu bir ego savaşı olmamalı. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan açıkçası ben öyle düşünüyorum. Tabanın gençliğin beklentisi yok. Ya bir defa Sayın Kılıçdaroğlu aday olsa ne olur? O onun hakkıdır. Kaybederse bunun nasıl hesabı verilecek?
Bir defa hep söyledim, Sayın Kılıçdaroğlu aday olma hakkına elbette sahiptir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Taban bunu isteseydi Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığının önüne bir Allah kulu geçemezdi. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin artık yeni anlayışları, yeni yüzleri çıkarması lazım. Bu, bu kompleksi yenmemiz lazım. Bugün Sayın Akşener'in en azından endişesi öyle. Parti tabanı için onu söyleyemeyebilirim. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun yönetimiyle ilgili şu sorun olabilir. Neyi yapıp yapmayacağını bilmiyoruz. İstediği kadar AK Partililer desin ki efendim bizim için hiç fark etmez. O zaman niye tasalanıyorsunuz ki? Niye aday istiyorsunuz ki? Bırakın. Zaten Sayın Erdoğan her durumda kazanacaksa endişelenmenize gerek yok. Bu endişe siz ne kadar milliyetçi olmadığını söyleseniz de İYİ Parti'nin tabanı milliyetçi. Orada o sıkıntı var. Kazanamazsa ondan sonra ortaya çıkacak siyasi manzara, aynen bunu ara sıra Hilmi Bey söyler, ona hak veriyorum. E, iki bin yılından önceki zannediyorum seçimle ilgili söylemişti. Birçok parti ve siyasi figür siyaset sahnesinden silinir. <laughs> Sayın e, Barış kardeşimin söylediği doğru. Yani İYİ Parti içinde böyle bir adaylığa karşı çıkacaklar olacaktır. O sesler yükselecektir eğer iş ciddileşirse. Eyvah yandık bittik. Efendim bu olmazsa kimse yönetemez. Ya böyle bir şey yok. Ağaç kavuğundan çıkmadı. Ben ise meseleyi e, kişiliklerden ve kimliklerden ayrı düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti veya ondan önce e, bu milletin kurduğu devletler. Her zaman insan insan fani bu dünyada. Bu ülke seksen beş milyon sorunlarıyla boğuşurken önüne bakması lazım. İki insanın kayıkçı kavgası, sen ben kavgası değil. Tek adam değil, tek insan değil, tek kişi değil. Ekibiyle birlikte bu milletin sorunlarına odaklanacak. Özellikle bakın gençlik bunu istiyor. Net bir şekilde istiyor. Ve bu, bu tavrını ortaya koyuyor. Hakikaten. Ve belirleyici olan gençlik olacak. Ha bunu görürsün görmezsin, anlarsın anlamazsın. Ceketimi koyarım seçilim. Göreceğiz bakalım bu seçimde. Ne olacağını göreceğiz. Elbette o gençliğe yön veren sanatçılar. Biz bunu, ben gençliğin ferasetine güveniyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Gelecek gençliğin seçiminde saklı. Bunu göreceksiniz. Bak bu kadar net söylüyorum ve inanarak, güvenerek söylüyorum.
Gücün yetiyorsa, yüreğin varsa, kendi özgür iradenle hareket edebiliyorsan, seçimlerde çık karşımıza, birikimlerimizi, vizyonlarımızı, programlarımızı, projelerimizi, heyecanlarımızı yarıştıralım.
Kim kazanacak? Ama kim kazanacak da önemli olan ekibin kim kardeşim? Kendilerine bağlı olan ve ne söylersek söyleyelim kendi tabanımıza dinletiyoruzu devam ettiriyorlar. Kiminle bu ekiple, ekiple ortaya koyup da bu milleti ikna edeceksin ve hakikaten gençliği dinleyen, hakikaten gençliği dinleyen bu seçimde kazanma şansına en yakın olandır. Bu ciddi bir sorun. Muhakkak Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen beş milyonu İktidarın karşısına alternatif aday ve ekip çıkarabilmelidir. Ve bunlar yeni olmalı. Yeni yüzler olmalı.
Bırakalım kararı millet versin. Yok eğer aday olmak istiyor ama birilerinin şantajına, baskısına, telkinine, tehdidine maruz kalarak bunu ilan edemiyorsan da korkma. AK Parti'nin ülkemizde yirmi yılda sağladığı huzur, adalet, hak, hukuk, özgürlük iklimi her bir vatandaşımız gibi senin de en büyük güvencendir.
Varsa yoksa Erdoğan. Varsa yoksa kıyasıya ölümüne eleştiri. Ama bu Erdoğan'ın elini güçlendirmekten ve ona siyasi malzeme ve siyasi tartışma alanı oluşturmaktan öteye geçemiyor. Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili en önemli sorun maalesef iktidara gelme anlayışını ve muhalefeti Sayın Erdoğan ve AK Parti üzerinden yapmayı bir çözüm sayıyor ki esasında ya bu ülkede sorun yok diyerek işin içinden çıkamazsın. Ekonomide mutluyuz, onda mutluyuz, siyasette mutluyuz, hukukta mutluyuz. Kardeşim bu ülkenin gençleri gitmek istiyor ya. Umuda yelken açacaksın. Nasıl açacaksın?
Senin etrafındakiler gitmek istiyordur hocam.
Al işte. İstek, gitmek istiyor. Bu kadar net.
Niye niye gitmek istiyorsun?
Çünkü benim etrafımdakiler değil.
Diyor ki senin etrafındakiler gitmek.
Maalesef hekimlerim, benim sekiz bin hekimim gidip Alman ekonomisine, Almanlar şöyle övünüyorlar ya, üç milyar iki yüz milyon avro kar ettik, euro kar ettik diyor o hekimler buraya gelerek. Benim, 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 ya benim insanım niye bu ülke topraklarını terk edip de başka memleketlerde gelecek arayıp orada okuyup çalışmak istiyor ya?
Almanları mı övüyorsun hocam? Güzel. Biz Almanya'yı eleştirince eleştirince kızıyor, kendileri övüyor.
Bu bizim ayıbımız değil mi ya?
Beyin göçü tersine döndü, farkında değilsin hocam.
Biz bunu biz bunu niye yaptık? Çünkü niye bu ülkede liyakatı katlettik?
Beyin göçünün tersine döndüğünü takip etmiyorsun.
Biz bu ülkede bu, bu ülkede insanların geleceklerine maalesef ümit veremiyoruz. Ben de diyorum ki aday tarzı herkes bir matematik yapıyor efendim, o diyor, bu diyor, şu diyor. Ben şunu söylüyorum. Gençliği, gençliğe yön veren sanatçıları. Dolayısıyla ben Sayın Erdoğan'ın da Sayın Kılıçdaroğlu'nun da döneminin geçtiğini düşünüyorum. Artık siyaset önüne bakmalı sorunların çözümünde. Net olarak söylüyorum.
Peki hocam.
Bence iktidarın da bak iktidarda olana da tavsiyem odur. Muhalefet, gönül bağı kopukluğu var. Gönül bağını kurun. Siz öyle zannediyorsunuz. Yani eşofman dağıtmakla, çay paketi atmakla, onunla atmakla, bununla atmakla insanları ikna edeceğinizi zannediyorsunuz. Belki belli kesimi ikna edebilirsiniz.